Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'a yeni bir video çekiyorum. Yeni gelen soygun map'ini arkadaşlar size tanıtacağım. Bu arada çok üzücü bir haberim var. Bu maplerde artık arkadaşlar kupa kasılmıyor. Bu arada yeni güncelleme geldi. Oyuna arka plan mor oldu arkadaşlar. Bir de mesela şöyle bu arayüzü de değişti arkadaşlar. Yanlamaya oldu. Yani çok da yani özenilmiş bir şey değil gibi ama güzel olmuş, yine de bir değişiklik olmuş. Ee, haritalarda burada günün kazananı yazmışlar bir de altına. Ama arkadaşlar burada işte dediğim gibi kupa kasılmıyor. Bir de şöyle dostluk maçlarında arkadaşlar değişmiş. Böyle hepsi değişmiş yani. Yani bence güzel olmuş yani. O kadar da kötü değil. Şöyle bakalım kimler aktif. Kim davet ediyor? Herhalde kardeşim. Arkadaşlar Troll Map'te karşınıza geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. O da kendi hesabına geçti. Bu arada bu yüz de değişmiş arkadaşlar. Daha da güzel olmuş bence. Karşı taraf çok değişik bir kompu var. Aga be, gidemedim. Aksım da inşallah boşa gitmemiştir. Hayır ya, büyük ihtimal yenildik arkadaşlar. Çünkü gidemedim. Ama Aks'ta gittik. Ama yeni de biliriz, belli olmaz. Bir Aks'a daha gideceğim. Şöyle vuracağım arkadaşlar. Carl bu işe yarıyor burada. Bizimkiler niye öldü anlamadım. Düzgün oynayamadık. Benim de hatam var. Aksesuar boşa gitti. Ama arkadaşlar kupa kasılması, yani kasılmıyor ya artık. O bence çok kötü olmuş. Şöyle gideceğim hemen. Şuradan vuracağım. Bir aksım dolarsa aynen. Şöyle şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar indireceğim. Karşı tarafın Carl'ı da aynı şekilde yapıyor büyük ihtimalle. Yani bizim Özgür ölüp duruyor ya. Noob. Noob Özgür. Yorumlara yazın arkadaşlar Noob Özgür diye. Oynayamıyor. Başka bir karakter seçsin. Ne seçsin? Edgar da beş level. Bunu seçsin. Ha, Daryl seç. Heh, güzel. Bu arada arkadaşlar yeni gelecek karakterin videosunu atayım mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Güzel, karşıya geçtim ben hemen.
Şöyle ha, güzel. Büyük ihtimalle maç bizde, artık buradan çeviremezler. Aynen maç bizde ya. İmkansız çevirmeleri. yirmi dört canlı arkadaşlar, kuleye vuruyorum. <laughs> Oynanabilecek yani burada en iyi karakter bence arkadaşlar, aksesuarınız varsa Carl. Yani en iyisi o bence, çünkü başka hiçbir karakter böyle güzel oynanmaz. Yani keşke şöyle bir, bir de kupa kasılsaydı arkadaşlar, çok tatlı olurdu. Onlar da Carl seçmiş. Şöyle ha. Güzel, biz de başladık. Onlar da vuruyor. Büyük ihtimal onlar alacak. Bizim El Primo geldi ama çok geç geldi El Primo. Aha aga be, keşke satmasaydım ya. Alabilirdik be. Arkadaşlar bir de burada oynanabilecek karakterlerden birisi de Edgar arkadaşlar. Ben yirmi dört rütbe yaptım, yirmi beşe kasacaktım. Keşke troll map'ler gitmeseydi. Bence troll map'ler gittiği için arkadaşlar çoğu kimse de yani kasmayacak kupa eskisi gibi. Şuradan vurabiliyoruz mu? Vuruyoruz, güzel. Şöyle vuralım arkadaşlar. Şöyle onu alabilir miyiz? Bizim Özgür'ün hatasından dolayı büyük ihtimalle yenildik. Orada Daryl'ı bırakacaktı. Yanıma gelecekti. Onun yüzünden yenildik arkadaşlar. Yorumları unutmayın Noob Özgür yazmayı. <laughs> Karşı bizden iyi bir kompu var. Aga be, son anda vurdu bana. sekiz bite bak. Şöyle arkadaşlar ben de gideceğim. Heh, şuradan vurabiliyoruz. Yine de şöyle basalım da ne olur ne olmaz. Güzel aldık büyük ihtimalle. Ben aldım aynen. Güzel. Yani kupa kasılsaydı burada bayağı bir kupa kasılırdı. Bir el daha Edgar oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra karakter değişikliği yapalım. De bu arkadaşlar, bu seriyi beğeniyor musunuz? Yani seviyor musunuz? Güzel mi sizce? Yorumları onu da yazın arkadaşlar. Yani bu seriyi bitireyim mi? Veya çünkü yani artık kupa kasılmıyor troll maplerde. O yüzden seriyi bitirebilirim. Maç G G. üçe gitmiş. üç veya eksi gitmiş. Edgar'ı salalım. Başka oynanabilecek karakterlerden arkadaşlar. Hmm. Colt var. Aynen. Aga be, keşke öbür aksesuarı alsaydım. Neyse. Başta işe yarar belki. Oo, karşı taraf daha iyi. Ne yaptın lan?
Buradan vurabiliyoruz mu? Vuruyoruz lan. Buradan vuralım arkadaşlar. Güzel, buradan vurması iyi. Bir de benim yıldız gücüm var arkadaşlar Colt'ta. Bizim Surge gelene kadar. Büyük ihtimalle aldık aldık ya. Aynen. Aldık. Colt'la arkadaşlar böyle oynanıyor. Bence Colt da burada işe yarar. Colt'tan sonra bir karakter daha tanıtalım arkadaşlar. O öyle videomuzu sonlandıralım. Bu arada arkadaşlar normalde bildiğiniz kadarıyla canlı yayın açıyorum. Lan nereye gittik? yirmiye gittik. Aga bey benim orada olduğumu biliyormuş. Büyük ihtimalle maç G G. Ama ultim var. Evet, hiçbir işe yaramadı. Colt da böyle arkadaşlar oynanıyor. Ee, bir karakter daha tanıtalım. Dynamike bilmiyorum. Dynamike işe yarayabilir. Ondan sonra Max yaramaz bence. Colette var, Lou var. Hmm, başka işe yarayabilecek bir karakter. Hmm, Daryl olabilir ya bence. Daryl'la Özgür oynuyor. Daryl'ı ben seçeyim. O başka bir şey seçsin. O da Colt seçsin. Aynen. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass, yeni gelen Brawl Pass'i ben alamayacağım. Kardeşim alacak. Hazır çek hadi. Niye hazır çekmiyor? Maçta görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sanırım internette bir sorun oldu Özgür'ün. O yüzden tek başıma devam ediyorum. Karşıya Rico Brock. İyi karakterler geldi. Şöyle bir ulti kasalım. Ölmezsek iyi. Güzel ölmedik. O vurmaya başladı bizim sekiz bit. sekiz bit. Şöyle arkadaşlar hızlanalım öbür tarafa doğru. Şimdi uçacağız. Aynen şöyle aynen. Çok iyi oldu. Şöyle bir aks kullanalım. Böyle arkadaşlar maçı alıyoruz. Konuşmayı unuttum. Bir elde oynayalım arkadaşlar Daryl'la, sonra videomuzu bitirelim. Bu arada arkadaşlar normalden geçen canlı yayın açtık. seksen dört kişi izledi. Yani ilk açtığıma göre güzel arkadaşlar izlenme sayısı. İlk yayın açtığımda bu kadar kişi değildi. Şöyle gidebilir miyiz? Çok güzel gittik. Şöyle dönelim. Ama büyük ihtimalle kaybettik. Bizim bir tane takım arkadaşı nerede?
Aga be, alamadık. Bizim Edgar orada dolaşıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Troll maplerde hangi karakterler oynanacağını gösterdim size. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.